Yörük yurtlarında gezdiğiniz zaman, özellikle Ege Akdeniz gezdiğiniz zaman yol kenarlarında çok çeşmeye rastlarsınız. Kurtlar kuşlar, böcekler börtüler, mallar maşakatlar su içsin. İnsanlar su içsin diye çeşme yaparlar. Bu sevap içindir aynı zamanda. Öldükten sonra amel defteri kapanmasın, sevap yazılsın diyedir. Sular Türkçe o kadar güzeldir ki çeşme mağar denir. Bir de suların akışına göre ad verilmiştir. Dırnak kadar olursa, şu sıvarmak kadar olursa şir şir. Az daha büyük şar şar. Tam dolu top gibi atıyorsa gür gür akar derler. Bir de eşekler su içmeye geldiği zaman eşeğin sahibi sıklık çalar. Nedendir bu? Oradaki karınca, böceği, börtü, arı, arıyı eşek hisseder. Çünkü arının eşeğin kulakları, gözleri çok farklıdır. Yani hisseder ve ürker, su içemez. İşte hayvanın sahibi sıklık çalarak o e, böceğin, börtünün, arının sesini keser. Daha yüksek ses çünkü. O zaman da eşek tehlike yok da huzurca suyunu içer. Böyle sırlar vardır. Siz siz olun, çeşme yaptırın. Çeşmeden su içerken dua edin. Başka, başlarken Bismillah, bitirirken şükür elhamdülillah deyin. Yaradana şükredin.